Köy mü, şehir mi? Oya ağacımızın yaprakları kızardı. Ve o güzel sonbahar günleri geldi. Artık ağaçlar yapraklarını dalında sergilemektense yerlerde sarı sarı sergilemeyi tercih ettiği o güzel zamanlar. Sonbahar ayrı bir güzeldir. Köy mü, şehir mi? Videolarımın devamına size güzel bir dereyi göstererek devam etmek istiyorum. Harika bir yer. Yapraklar dökülmüş. Sonbaharın güzellikleri burada efsanevi bir şekilde. Akan bu dere aynı zamanda içme suyu olarak kullanılan bir dere. Yazın oldukça soğuk, ayağını soksan ayağın donuyor. E, kışın gene soğuk ama. <laughs> Suyun kenarlarına düşmüş o sararan yaprakların güzelliği, suyun akış sesi, hışırtılı yaprakların sesi, sonbahar ayrı bir bahar. O yüzden köy mü şehir mi videomu bugün böyle yaparak sizlere de güzel, keyifli bir gezinti olmasını ümit ettim. Şehrin stresinden kurtulmanızı, biraz kafa dinlemenizi sağlayabildiysem bu işi başardım demektir. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.